İyi dersler çocuklar. Sağ olun.
Sağ ol.
Buyurun oturun.
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yanımızda öğretmenimiz Ahmet Asaf, yani büyük kuzenimiz var.
Evet, ben de. En büyükleri benim. Şimdi.
En büyük kuzenimiz değil ama bir sürü kuzeniz biz.
<laughs> Üç kuzen.
Şimdi.
Ama yaşı çok büyük olduğundan bize öğretmencilik yapacak.
Evet. Şimdi biz eee, şöyle kitaplar aldık kendi onlara. Şöyle kitaplar aldık. Şu, şu, bu. Bunları aldık.
Öyle.
Hamz. Şimdi bu geçin yerinize. Ahmet Ya ama şimdi Ahmet Talha ile Hamza okuma yapacaklar.
Sen sus.
Hadi al. Al.
Arkadaşlar ben bu kitabı okuyacağım.
Tamam artık gördük.
Çatımdaki gezegen. Koş sen de göster.
Hadi sen de göster.
Koş.
Ahmet Talha da bunu okuyacak.
Ahmet Taha da bunu okuyacak arkadaşlar. Hayat.
Söyleyeyim adını. Hayat kısa, filler uçuyor. Bakın şöyle.
Eğer siz de bizim gibi video çekmek istiyorsanız youtube nokta com nokta tr'ye başvurabilirsiniz. Ve kuzenimizin YouTube kanalının ismi de Asaf Reis. Onda abone olmayı unutmayın.
Yok lan. Evet doğru. Şimdi ilk önce okuma yapacaklar. Sonra da yazı yazacağız.
Mama yemeyecek miydik?
Tövbe.
Ya oğlum, videoyu bozma, videoyu bozma. Hadi okuma yapın.
<laughs> Dur dur sadece ya.
Okuma yapın.
Bir dakika arkadaşlar.
Hadi devam. Şimdi tamam, okudunuz mu?
Ohumacık. Öğretmenim okuyabilir miyim?
Oku. Hızlı.
Bitti.
Bir saat. Bir saat sonra. Çok güzel şu anda okuyorlar.
Pudi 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 yine gelir.
İçinden. Bitti mi? Bitti.
Bitti öğretmenim.
Ver. Otur yerine. Çok güzelim ya, anasını satayım.
Hadi bitir.
Çocuk bitiremedi.
Kafa sallamakla olmuyor o iş. Çökmez iş yok çöker falan.
Bize
Allah'ıma bir şükür. Yazı yazacağız. Allah kahretsin.
keşke okumasaydım. Zaten sarı dolar yiyeceğiz senin yüzünden.
Ama çok kısa yazacağız. Bir paragraf. Okuma yapacağız. Ay okuma değil. <laughs> Okuma demişim. Yazı yazacağız, yazı yazacağız.
Yazma.
Ama çok yazacağız ya. Bir paragraf. Bir paragraf.
Korkma sönmez bu şafak.
Çekmemeyeceğim. Çekmemeyeceğim. Hadi. Defterleri aç. Açtın mı?
Ya benim de tövbe estağfurullah, kendime getirsene.
Tamam mı?
Tamam.
Hepinize merhaba.
Hadi hadi. Yap şurayı.
Seyir seyfinizi, keyfinizi bozmuyorum.
Yazdığım kelimeleri buraya yazın. Daha yazmadım. Karalama. Bırak şu silgiyi. Şimdi yazdığım kelimeleri yazın.
Acık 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 bitti.
Şimdi size bir tane espri yapayım mı? Bir, <laughs> bir tane berber, bir tane berber, ber, berber çok konuşuyormuş. Müşterisi kısa kes demiş.
Oğlum.
Berber de kısa kesmiş saçını.